Herkese selamlar. Bugün günlerden 14 Aralık. Bugün 2 günlük çalışmamı paylaşacağım. Dün ve bugün neler yaptım toplamda. Onları göstereceğim. İlk olarak dün bir tane TYT denemesine girdim sabah. Rasyonel yayınlarıydı. Fena değildi. Yani idare eder. Çok kötü geçmedi. O şekilde. Sonrasında kütüphaneye geçtim direkt. Ben artık yani birkaç haftadır falan sınavlardan sonra direkt kütüphaneye geçiyorum yani. Artık böyle yapıyorum. Sebebi de ben sınavdan eve geldikten sonra direkt yatış modunu açıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden de kendime böyle bir yol buldum. Ya sınava gittiğim günler kesinlikle kütüphaneye geçeceğim. Yani zaten evden çıkıyorum yani bir daha dönmeye gerek yok. Çünkü dönünce dediğim gibi bana bir şeyler oluyor yani. Hiç ders çalışasım gelmiyor oradan yani sınavdan sonra. O yüzden artık böyle yapıyorum. Neyse işte dün kütüphaneye gittim. <clears throat> Öncelikle biyolojiden ben en son üremede kalmıştım. Üremeye başladım. Bu şekilde. Hepsini, bütün videoları izledim ama tabii burası bayağı uzun sürdü. İyice anlamaya çalıştım. Çünkü bence üreme hani sistemler arasında çok kolay olmayan bir konu olduğunu düşünüyorum ben üremenin. O yüzden bayağı ağırlık verdim. Şurası falan bence zor yani bu konunun. Böyle çok yayıla yayıla da yazmamaya çalıştım notları. Çünkü bu defteri tekrardan dolduracağım. Benim geçen seneden falan kalan notlarımdan da ekleyeceğim buraları. Çünkü ben bunu tamamen böyle bir sürekli biyolojide dönüp baktığım bir şey olarak kullanıyorum ben bu kitabı. O yüzden buraya böyle başka notlarda alacağım bu konuyla ilgili yazmadığım şeyleri. Bu şekilde. Buradan bunu halletmiş oldum. Daha sonrasında buradan da sorusunu çözdüm. Çok test yoktu zaten. Bu şekilde 4 tane vardı. Bunları çözdüm üremeden. Böyle karma test. Sonra da ekoloji var işte. Sonrasında AYT Kimya'dan bu soru bankasından benim hız testlerim kalmıştı. Sürekli erteleyip duruyordum. Artık onları çözmem gerektiğini fark ettim. Şuradan bunları çözdüm. Çünkü bu testler durduğu için bir türlü dengeye başlayamıyordum. Bu testleri bitirdim. Artık dengeye geçeceğim. Böyle.
Bu şekilde. Daha sonrasında bu AYT fizikten hem dün hem bugün buradan bayağı ilerledim. Dün nereden başladım? Onu göstereyim. Şuradan başladım. Şuradan başladım. 3 tane video izlemiştim. Bu karma soruları da yaptım. Bu şekilde. Bugün de kütle merkezine geçtim. Direkt hemen bitireyim dedim bu konuyu. Zaten 4 video falan vardı yani. Bir de bu kampta hala daha gerideyim. Birazcık ilerlemem gerekiyor. O yüzden bugün hemen bunu bitireyim dedim. Ya şunları falan da hiç sevmiyorum bu arada ya. Ama neyse. Bu şekilde hallettik yani buradan da. Şu anda basit makinelere geçtim. Yani dediğim gibi hala gerideyim. Ama yani şu kadar gerideyim onu söyleyeyim. Basit makineler hoca bitirdi. Yani bir konu gerideyim ama çok videosu var bunda yani. O yüzden birazcık hızlanmam gerekiyor bence. Buradan da bunu yaptım. Sonra arkadaşlar ben bu kaynağı aldım yine. Barış Yayınları'nın geometrisine. Buradan bugün bir saniye üçgende açıyı çözeyim dedim. Hızlı bir şekilde bu kitaba da yani şey yapmak istiyorum. Kaldığım yere gelmek istiyorum bu kitapta da. Üçgenleri falan bitirdim ben geometride. Bu şekilde. Buradan da böyle. Benim zaten geometrim fena değil. Bu kaynağı da çözersem gerçekten kendimi bayağı geliştireceğimi düşünüyorum geometri konusunda. Çünkü gerçekten güzel yani. Ben de neredeyse bu yayının tüm kitapları var. TYT, AYT, geometri de aldım işte yine. Gayet güzel. Gerçekten yani şu sorular falan bence çok hani sınavda çıkarsa hiç şaşırılmayacak sorular yani. Gayet sınav ayarı. Daha sonrasında buradan da limit testlerini halledeyim dedim. De çok halletmedim yani. Ne kadar hallettim? 1, 2, şuraları falan yaptım. Boş sorularım var. Dönüp video çözümlerini falan daha izlemedim. O yüzden daha tam olarak bitti denilemez. Yani limitte ne kadar testim kaldı onu söyleyeyim direkt size. 2 tane testim kalmış. Aynen 2 tane. Buradan da şu anda bu şekilde ilerliyorum ama daha hala konuşamadım lan. Logaritmadan eksiklerim var. Yani logaritma testi çok zor abi bu kitapta. Ben yani bir türlü yapamadım <laughs> bunları. Ama yapacağım. O şekilde. Masam da bu arada kirli yani.
Ne yapıyorum onu söyleyeyim. Bu hafta sonu bildiğiniz üzere bilgi sarmal denemesi vardı. Ama ben ona giremedim. Yani talihsiz bir olay yaşandı. Normalde hani girdiğim kurum sınavların olacağı hafta sonu işte söylüyor. Bu hafta sonu bunlar olacak. Bizden gün belirtmemizi istiyor ama ben bu hafta sonu nedense tamamıyla aklımdan çıktı ve atamadım. Yani unuttum ve de dolmuş. Yani son gün falan attım ama dolmuş. Dolayısıyla giremedim bilgi sarmala. Bu beni birazcık üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Haftaya 3D var. <laughs> Ona erkenden hemen şey yaptım yani. Kayıt oldum. O yüzden ona giriyorum. 3D'den sonra da orijinal TYT AYT bir de şeye gireceğim. Bu 3-4-5'in deneme kulübü özel denemesi var biliyorsunuz. Ben de deneme kulübündeyim. O yüzden ona girebiliyorum. Onun adına da mutluyum. O şekilde. Şu anda sınavlarım da böyle yani. Yani sık sık AYT denemesine girmek istiyorum artık daha çok. Kendimi AYT'de görmek istiyorum. Şu anda yani sene başında itibaren çok AYT'ye girmedim. Öyle. Zaten genel olarak da yani gördüğünüz gibi AYT çalışıyorum. TYT anlamında çok bir çalışmam yok. Genel olarak ben sosyal çalışmam gerektiğini düşünüyorum TYT'de. Şunları da hatta size göstereyim. Şunları almıştım ben arkadaşlar. Bu coğrafyanın kodları, dünya haritaları ve Türkiye haritaları çalışma defteri. Bunu ben yanlışlıkla aldım. Yani bunu bu sanıp sipariş etmişim. Bu falan geldi eve. Ama iade etmedim. Kesinlikle kullanacağım bunu da. Yani ilk geldiği zaman birazcık üzülmüştüm. Çünkü hani sayısal olduğum için dedim hani bu detay mı kaçar falan ama sonra dedim hayır. Çünkü hani 2024'te hatırlıyorsanız eğer bitkilerden bir tane Türkiye haritası soru gelmiş. Yani çok detay, yani öyle bir şey beklemeyiz. Ama gelebiliyor yani. Mesela dünya haritalarını ben çok çalışmıştım geçen sene. Hiç gelmedi falan yani. O yüzden yani belli olmuyor. O yüzden bunu da şey yapacağım yani halledeceğim, bitireceğim bunu da. Bir de bunu aldım zaten. Şimdi neden bunları aldın diye sorarsanız da şunu söyleyeyim. Yani ben oturup harita çizecek halim yok sonuçta. O yüzden de dedim hani bunları sürekli hani dönüp baktığım bir böyle el kitabı gibi falan kullanırım dedim. Çünkü hani her şey hazır. Böyle haritalar falan var. Gayet de güzel içeriğini falan ben çok beğendim. Zaten bu hocayla gidiyorum. Hocanın anlatımı falan da çok beğeniyorum. Buradan nereye kadar gelmişim onu da göstereyim. İklim tipleri, deprem falan onları bitirmiştim. Bir de dağları. Nüfus. Dünyadaki levhalardaymışım. Bu şekilde. İyi yani bence bunlar. Bunlardan ilerleyeceğim. Bir de normal coğrafyanın da tabii ki de 39 günlük bir kampı vardı galiba. Oradan da izleyeceğim. Yani coğrafyanın planım bu benim şu an. Din ve felsefe adına çok bir planım yok. Yani din ve felsefe adına zaten yapılacak çok bir şey de yok. Yani genel olarak kavram çalışmam gerekiyor yani tamamıyla bu. Tarih adına da yine çok aynı şekilde bir planım yok. Önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Gerçekten sevinirim. Yani şu anda tarih çalışmak ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Ama tarihte gerçekten Yani tarihte gerçekten zorlanıyorum. Yani çok da iyi olduğum söylenemez. Hatta hiç iyi değilim. O yüzden tarih hakkında bir şeyler yapmam gerekiyor. Dediğim gibi önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde. Yani çalışmalarım bu şekilde. Umarım sizin de iyi gidiyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.